Mobildinci YouTube kanalından herkese merhabalar kıymetli öğrencilerim. 2025-2026 eğitim öğretim yılımızın birinci dönem birinci yazılı sınavlarımızın başlamasına az bir zamanımız kaldı. Arkadaşlar, önceki senelerde olduğu gibi bu senede sınavlarınıza yönelik örnek sorular hazırladık. İnşallah şimdi sizler de hazırsanız Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve hazırlamış olduğumuz bu örnek sorularımızı sizlerle birlikte çözmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzda aşağıdaki boşlukları paragrafın akışına uygun şekilde doldurmanızı istedik. Başlayalım. Sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 20 Nisan 571 tarihinde pazartesi günü Mekke'de dünyaya gelmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem babası Abdülmuttalib'in oğlu Abdullah'tır. Annesi ise Vehb'in kızı Amine'dir. Evet, ikinci sorumuzda ise yukarıdaki parçada Peygamberimizin hangi akrabasına bahsedilmiştir? Bunu yazmanızı istedik. Başlayalım arkadaşlar paragraf okumaya. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hayat arkadaşı ve en büyük destekçisidir. Bu temiz hanım Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem gerek peygamberliği öncesinde gerekse peygamberliği döneminde hep destek vermiştir. Her zaman onun yanında olmuştur. Hazreti Peygamber Efendimizin peygamberliğine iman eden ve onun getirdiği ilahi mesajlara inanan ilk kişi olma şerefine erişmiştir. Arkadaşlar bakın, daha gerisini okumamız aslında gerek bile yok. Çünkü Peygamber Efendimiz'e inanan ilk kişi kimdi? Onun eşi olan Hazreti Hatice annemizdi. Üçüncü sorumuzda ise aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurmanızı istedik. Başlayalım arkadaşlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 25 yaşındayken kiminle evlenmiştir? Tabii ki Hazreti Hatice annemizle evlenmiştir. İkinci kısımda ise Peygamber Efendimiz peygamberlik öncesinde Nur Dağı'nda bulunan Hira mağarasında inzivaya çekilmiştir. Peygamber Efendimizin Hazreti Fatıma dışındaki bütün çocukları kendisi hayattayken vefat etmiştir. Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice dışında olan tek çocuğu ise Hazreti Maria annemizden olan Hazreti İbrahim'dir. Peygamberimizin süt annesinin ismi ise Halime'dir. Evet, dördüncü sorumuzda ise Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice ile evliliğinden dünyaya gelen çocukların isimlerini yazmanızı istedik. Başlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Peygamber Efendimizin Hazreti Kasım rahmetullahi aleyh, Hazreti Abdullah rahmetullahi aleyh olmak üzere iki tane erkek evladı vardır. Bakın Hazreti Hatice'den dünyaya gelmiştir. Yine Hazreti Zeynep, Hazreti Rukiye, Hazreti Ümmü Gülsüm ve Hazreti Fatıma rahmetullahi aleyh olmak üzere de toplam 4 tane de kız çocuğu dünyaya gelmiştir. Arkadaşlar Peygamber Efendimizin bu çocuklarının dışında Hazreti Maria annemizden dünyaya gelen İbrahim adında da başka bir evladı vardır. Bakın ama Hazreti Hatice'den toplam 6 tane evladı vardır arkadaşlar. Evet, 5. sorumuzda ise Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy nerede ve nasıl gelmiştir? Olayı kısaca anlatmanızı istedik arkadaşlar. Başlayalım. Evet arkadaşlar, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ilk vahiy Mekke yakınlarındaki bulunan Hira mağarasında gelmiştir. Hira mağarasında Peygamber Efendimiz inzivaya çekilmişken Cebrail aleyhisselam gelerek Peygamberimize ikra yani oku demiş ve Alak suresinin ilk 5 ayetlerini bildirmiştir arkadaşlar. Bakın böylece peygamberlik görevi de başlamıştır. Evet, 6. sorumuzda toplumsal sorunlara duyarlı bir genç olan sevgili peygamberimizin de katıldığı Hılful Fudul hakkında kısaca bilgi vermenizi istedik. Başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Erdemliler Anlaşması ya da Erdemliler Topluluğu olarak da bilinen bu topluluk, Mekke'deki haksızlık ve zulüm karşısında rahatsız olan vicdan sahibi bazı insanların bir araya gelerek oluşturdukları topluluğa verilen bir isimdir. Peygamber Efendimiz de toplumsal sorunlara duyarlı bir genç olarak genç yaşta Hılful Fudul'e katılmıştır. 7. sorumuzda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gençlik dönemindeki Kabe hakemliği olayını kısaca anlatmanızı istedik arkadaşlar. Başlayalım.
Evet arkadaşlar, hakem olayı Kabe'nin onarımı sırasında Hacerül Esved taşını yerine koyma konusunda kabileler tartışmaya başlamıştır. Ve bakın bu kabileler kendi arasında şöyle bir karar almışlardır. Kabe'ye ilk gelen kişi kendi aralarında hakem tayin etmeye karar vermişlerdir. Kabe'ye ilk gelen de Peygamber Efendimiz olunca bütün herkes çok sevinmiştir. Çünkü Peygamber Efendimiz güvenilir birisi olduğu için hepsi Peygamber Efendimizin vereceği karara da güvenmiştir bakın. Peygamber Efendimiz de bakın kendisine duyulan bu güveni boşa çıkarmamış, adil bir çözüm bulmuş ve taşı bir örtüye koydurmuştur. Kabile temsilcilerini çağırarak örtüyü birlikte kaldırmışlardır arkadaşlar. Taşı ise Peygamber Efendimizin bizzat kendisi yerine koydurmuştur ve böylece kavga çıkmadan sorun da çözülmüştür arkadaşlar. 8. sorumuzda ilk vahiyde hangi konulardan bahsedilmektedir? Maddeler halinde yazmanızı istedik. Başlayalım. Evet arkadaşlar, Alak suresinin ilk 5 ayetinde baktığımızda Allah'ın yaratıcılığından ve cömertliğinden bahsedilmiştir. İnsanı Allah'ın yarattığından bahsedilmiştir. Okumaktan, kalemden, bilgiden ve öğrenmekten bahsedilmiştir arkadaşlar. 9. sorumuzda ise Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem inanan ilk 4 Müslüman isimlerini yazmanızı istedik. Başlayalım. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz'e inanan ilk 4 Müslüman, öncelikle bakın Hazreti Hatice rahmetullahi aleyh, Hazreti Ebu Bekir rahmetullahi aleyh, Hazreti Ali rahmetullahi aleyh, Hazreti Zeyd bin Harise rahmetullahi aleyh Peygamber Efendimiz'e inanan ilk 4 Müslümanın ismidir. 10. sorumuzda ise Peygamberimiz Taif'e niçin gitmiştir? Kısaca açıklamanızı istedik arkadaşlar. Başlayalım.
Arkadaşlar Peygamber Efendimiz Mekke'de İslam'a karşı direnişin artması sebebiyle ve tebliğ için yeni yer arayışları içerisine girdiğinden dolayı yine bakın İslam ve Müslümanları koruyacak bir topluluk arayışı içerisinde olduklarından dolayı Taif'inse Peygamber Efendimizin bu arayışlarına en uygun şehir olduğu için, yani Mekke'ye yakın güçlü bir şehir olmasından dolayı arkadaşlar Peygamber Efendimiz Taif'e gitmiştir öncelikle. Evet kıymetli öğrencilerim, çözmüş olduğumuz bu soruyla birlikte örnek sorularımızı da bitirmiş olduk inşallah. Umarım bu sorular sayesinde sınavlarınızdan yüksek puan alırsınız diye dua edelim ve bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.